13. yüzyıl. Yer Söğüt. Kayıboyu Ovası. Ertuğrul Bey, müjdeler olsun. Rabbimize şükürler olsun, oğlunuz sağlıklı bir şekilde doğdu. Rabbimize bin şükür, derhal şenlikler başlansın. Bu arada çocuğun adı ne olacak? Osman olsun. Ertuğrul Bey'im, bu çocuk ileride çok büyük bir hükümdar olacak. Adını cihana duyuracak. Oo pardon. Size galiba burada bahsi geçen kişiyi anlatmadım. Ertuğrul Gazi'nin Osman adını koyduğu bu çocuk bizzat Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi'ydi. Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim ve Kanuni Sultan Süleyman'ın dünyaya diz çöktürmesini sağlayan kişi bizzat Osman Gazi'dir. Çünkü bu padişahlar dünyaya sahip oldukları ordu sayesinde, Osmanlı İmparatorluğu sayesinde hükmetmişti. Bu padişahların hayatlarını anlattığımıza göre bence bu padişahların bu icraatlarını yapmasını sağlayan kişiyi de bilmek gerekiyor. Bu sebeple bugün sizlere Osman Gazi'nin hayatını anlatacağım. Osman Gazi 1258 tarihinde Söğüt'te doğdu. Çocukluğunda çok titiz bir şekilde eğitim aldı. Ertuğrul Gazi'nin en küçük oğlu olması onu hiçbir zaman geri planda tutmamıştı. Çünkü diğer kardeşlerine nazaran daha cesur, daha atılgan ve daha lider ruhlu bir kişiliğe sahipti. Adam hükümdar değil süper kahraman çıktı. Tamam tamam, konu dağılmadan devam ediyorum. Osman Gazi ilerleyen yıllarda bu avantajını daha da iyi anlayacaktı. Osman Gazi'nin babası Ertuğrul Gazi ise bölgede fenomen olmuş bir beydi. Ayrıca herkesin gönlünde taht kurmayı da başarmıştı. Anadolu Selçuklu Devleti'nin Moğolların himayesine girmesiyle birlikte Anadolu'daki küçük beylikler Selçuklu'dan ayrılıp Moğolların himayesine girmişti. Bu dönemde ise Ertuğrul Gazi kral bir hareket yaparak Selçuklu'ya bağlılığını sürdürmüştü. Bu hareketi Ertuğrul Gazi dolara yatırım yapmasından bile daha büyük bir kar getirecekti. Nitekim Selçuklu'ya olan bağlılığı Moğollara karşı gelen askerlerin ve dervişlerin onun himayesine girmesini sağlayacaktı. Yani Osman Gazi'nin Ertuğrul Gazi'nin oğlu olması ilerleyen yıllarda akrabalarıyla gireceği taht savaşında ona fazladan bir puan daha kazandıracaktı. Osman Gazi 1281 senesinde vefat ettiğinde arkasında çok güçlü bir ova bırakmıştı. Lakin ova işi beklemeye gelmezdi. Bu sebeple ovanın yeni beyini seçmesi gerekiyordu. Ve bu seçim pek de barışçıl olmayacaktı. Yani videonun başından beri söylediğim taht kavgası artık başlıyordu. Ertuğrul Bey'imiz gibisi gelmeyecek bir daha bu dünyaya. Lakin ova işi beklemeye gelmez. Bizim cesur lokmacı açıp batmasına göz yumacak birine ihtiyacımız var. Ve o kişi tabii ki benim. <laughs> Sen mi ben verken işi bilmiyorsunuz. Beyler kusura bakmayın geç kaldım. Yok sorun değil Osman. Gel gelelim tahta aday olmayanların yaşama imkanına. O işler laf koymayla olmaz, er meydanında olur. Biz de er meydanına çıkanların selası çoktan okundu be aga.
Tamam, her şeyi anladım da o tabutlar ne iş? O bizim hizmetimiz. E niye bizim resimlerimiz var? E tahtada özel yapıldı da ondan. Hangi tahtadayı? Pış, <laughs> hiç güleceğim yoktu be Osman. Ha, inanıyor musun ya, bizi tahtadaysan. Sonuç olarak Osman Gazi taht savaşını başarıyla geçmişti. Bu taht savaşını kiminle yaptığı çoğu tarihçi tarafından şiddetle tartışılır. Kimi tarihçi amcası Dündar Bey ile yaptığını söyler, kimi tarihçi ise kardeşi Gündüz Alp ile yaptığını söyler. Biz bu tarih karmaşasını bir tarafa bırakarak tahtı Osman Gazi'ye vererek yolumuza devam edelim. Osman Gazi ilk olarak İnegöl Ovası'nda 120 süvarisiyle birlikte bir tehdit gizlisine çıkmıştı. Bunu öğrenen İnegöl Tekfuru Nikola Osman Gazi'ye pusu düzenledi. Daha sonra Osman Gazi ve Türk akıncıları pusunun menziline girdiğinde ise düşman birlikler Osman Gazi ve Türk akıncılarının üzerine harekete geçti. Osman Gazi ve Türk akıncılarının üzerine harekete geçmeleriyle birlikte Osman Gazi ilk savaşına girdi. Bu pusudan kolaylıkla kurtulmalarına rağmen bu savaşta Osman Gazi yeğenini kaybetti. Yeğeninin ölmesi ve Nikola'nın yaptığı bu hainlikten ötürü Osman Gazi çok sinirlenmişti. Osman Gazi ilk olarak Kocahisar'a bir gece baskını düzenlemiş ve bu kaleyi almıştı. Ardından Domaniç Meydan Muharebesi yapılmış ve Osman Gazi bu savaşlardan da galibiyetle ayrılmıştı. Hıncını aldı mı? Tabii ki de hayır dostum. Kendisi akınlarına devam etti ve birçok ganimet daha elde etti. Takvimler 1298 senesini gösterdiğinde Osman Gazi Anadolu'nun süper gücü olmuştu. Nitekim tehlikeyi önceden sezen Bilecik Tekfur'u Osman Gazi yok etmek istiyordu. Bunun için de Bilecik Tekfur'u kendi kafasında iyi bir plan kurmuştu. Bakın beyler, plan çok basit. Biliyorsunuz yarın evladımın mürüvvetini görüyorum. Biz de bunu bahane ederek yarın Osman'ı da düğüne çağıracağız. Sonra Brutus'un Sezar'ı indirdiği gibi biz de onu indireceğiz. Ya Osman gelmezse? Geleneklerimizde takı takma töreni de yok. Yani gelmemesi için hiçbir sebep yok. 2 gün sonra.
Yanıyor, yanıyorum, sayıyor, sövüyorum, bitmeyen.
Aa, 2 günde ne mi oldu? Anlaşılan Bilecik Tekfur'u başarısız olmuş. Durun size anlatayım. Osman Gazi'nin dostları düğün davetinin aslında bir pusu daveti olduğunu ortaya çıkardı ve aynı zamanda oyun içinde oyun denen bir taktikle bu kenti dağıttılar. Yakışır. Ayrıca Osman Gazi gelin halayını da alt ederek oradaki gelini kaçırmıştır. Oradaki gelin ise daha sonradan Nilüfer Hatun olacak ve Osman Gazi'nin oğlu Orhan Gazi ile evlendirilecektir. Yıl 1299 olmuştu artık. Resmi olarak Osmanlı Devleti'nin kuruluşudur bu yıl. Lakin bazı tarihçiler Osmanlı'nın kuruluşunu 1302 yılına bağlar. Peki 1302 yılında ne mi oldu? Osmanlı İmparatorluğu ilk defa toprak kazandı. Tarih 1320'li yıllara geldiğinde ise Osman Bey çok kötü bir şekilde hastalanmıştı.
Beyliğini oğlu Orhan Gazi'ye devretmiştir. Kendisi ise 1326 yılında vefat etmiştir. Onun bu çabaları 6 asır duracak bir devletin temellerini atmıştı. Bize bu büyük zekanın hayatını anlatmak kaldı. Ezre'de abone olmak.